Tunus'a gideceğiz. Yunus Emre Enstitüsü'nün açtığı Türkçe kursları büyük ilgi görüyor. Dizilerden izledikleri Türkiye ile daha yakın bağ kurmak için binlerce kişi Türkçe öğrenmeye başladı. İki ülke arasında kültürel bağ oluşturan kurslar turizm için de can suyu oldu.
Zan ile adalet olmaz. Şüpheyle kelle alınmaz.
Soru sorarsınız, doğaçlama bir şekilde.
Dünyanın her tarafında Türkçe'ye yoğun bir ilgi başladı. Tunus da bunlardan birisi.
Küçükken elmaları yemeden evvel çeşmenin teknesine atardık.
Türkçeyi seviyorum ve dizilerden etki, etkilendim aslında.
Türk dizileri dünyada milyonlarca insanı ekran başına kitlerken Türkçe'ye olan ilgiyi de arttırdı. Tunus'ta binlerce kişi dizilerden etkilenip Yunus Emre Enstitüsü'nde Türkçe öğrenmeye başladı.
Saygıdeğer Esra Hanım veya Enes Bey.
Tarihte birlikte yaşadığımız yüzyıllarca insanlar daha çok rağbet etmeye başladı.
Yunus Emre Enstitüsü Türkçe dilini öğretip aynı zamanda iki ülke arasında kültür köprüsü kuruyor. Türkçe'ye, Türkiye'ye dair ne varsa aktarıyor.
Türkiye ile olan bağları artırdı. Hem de yerel halkın Türkiye'ye olan ilgisi yoğun bir şekilde artıyor.
Soru sorarsınız, doğaçlama bir şekilde.
Türk tarihine çok büyük bir sevgim olduğu için Türkçe baş, başlamaya karar verdim.
Yunus Emre Enstitüsü'nün verdiği Türkçe kurslarına ilgi çok büyük. Yine hem askerlere hem de halka Türkçe dersi veriliyor. Bugüne kadar dört bin kişi kursa katılıp Türkçeyi ve Türk kültürünü öğrendi.
Toplamda dört bin kişiye, yaklaşık dört bin kişiye ulaşmış olduk. Bu da tabii ki hem bizleri hem de Türkçe öğrenmek isteyen Tunuslu öğrencilerimizi ziyadesiyle memnun ve mutlu etmekte.
Türkçe'ye yoğun ilgi turizm için de can suyu oldu. Dilini öğrendikleri, dizilerinden etkilendikleri Türkiye'yi yakından görmek isteyenlerin sayısı bir hayli fazla.
Ve dokuz Nisan Üniversitesi'nde okuyorum.
Türkiye'de yaşamak istiyorum, öğrenmek ve çalışmak orada çok istiyorum gerçekten.
Hem turizm olarak Türkiye'ye geliş sayıları arttı.
Çin'de, Afrika'da.